Evet. Güzel memleketimin güzel topraklarından güzel şifalı sularına geçiyoruz şimdi. Buyur Kemal. Çekimdeki Kemal arkadaşım Öztürk ileride dağa karşı gidiyor. Neredeyiz? Neredeyiz arkadaşlar? Kavak'ta. Niye Kavak'tayız? Tabii ki gezelim, görelim derken, iş yapalım derken bir de neye denk geldik biliyor musunuz? İşte size maden suyunu çeşmeden doldurma imkanı sağlayan Seydişehir'in Kavak'ındayız. İnanmazsınız belki. Çeşmeden doldurduğum şu su, bakkaldan marketten aldığımız işte o neydi abi, ne suydu? Maden suyu. Kızılay mı? Bakalım tadına. Beypazarı mı? Evet, çok değişik bir tadı var. Yani soda. Soda ama asidi yok, öyle düşün. İnanılmaz bir su. Biz buradan biraz ileride, evet görüyorsunuz, çekelim abi. Aynen. Damacanaları dedik dolduralım. Olmadı arabanın deposunda dolduracaktık. Çalışmaz dediler. Şimdi buradan az ileride sodayı içiyorsun. Biraz ileride Coca-Cola, Fanta diye devam ediyor. Çeşmeler böyle. Çok zengin bir yer burası. Çok zengin. Birazdan kola içeceğiz. Memleketimin zenginliği bitmez arkadaşlar. Sodayı içiyoruz. Hatta bakın elime döküyorum. Yüzümü yıkıyorum. Yani sodayla yıkıyorum. Tabii biraz sonra eee, şu açıklamayı da yapan bir arkadaş oldu biraz evvel. Pardon. Buradaki su böbrek taşlarına iyi geliyormuş. Adam burada suyu içiyormuş. İleride yemeğini yerken taşını, böbreğini, dalağını hepsini döküyormuş. Sodalı sularla iyi günler diliyoruz.